Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bir yeni bölümde daha sizlerin karşısındayım. MyClub serüveni e, yapacağız bu videoda sizinle. Şöyle bir kadromu göstereyim. Top açılımları falan da yapabiliriz. Onları yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani elli yedi bin paramız var şu an. E, yedi yüz seksende altınımız var diyelim. Şöyle kalemizde Muslera var. İşte Ronaldinho var. Messi, Muniain solda, Maradona, Rodri ortada diyelim. Kenarda bir de kadro dışımızda şu an bir Muslera'mız daha var. Sözleşmesi bitince artık onu alacağız. Ee, şöyle bir daha gireyim. Toplam maliyetimiz iki yüz on altı gözüküyor altı yüz elli üzerinden. Takım gücümüz iki bin üç yıldıza sahibiz. dört üç üç e, şeklinde devam ediyoruz. Şöyle bir <clears throat> müsabakaya mı girelim? Sıralamaya dayalı eşleşme mi? Bir rakibe karşı online. Şöyle bir maç yapalım. Ödüllü. Online müsabaka kupası. Ödülü neymiş onunla bir bakalım. Umarım karşımıza gelenin interneti kopmaları olmaz. Win Streak Challenge varmış. Industry Online kilitliymiş bunlar. Bir tane var. iki yüz elli gün, iki yüz elli iki gün <laughs> varmış. Şu Win Streak Challenge'a bir girelim bakalım. Onda neler olacak? Ee, şampiyon olmak için tüm turları kazanmalısınız diyor. Rakipleriniz müsabaka katılımcılarıyla sınırlı olmayacak diyor. Ödüller temsilci birinci seviye oyuncular Black Ball diyor. Siyah top veriyormuş ödül için. Şöyle bir maça başla diyelim. <clears throat> Rakibimizi bulsun. üç üç yıldızız. Umarım yani böyle klasmanımızda verir. Çünkü bazen öyle bir veriyor ki karşı rakibi. Gerçekten herif artık kurmuş yani, doksan dokuz takım ruhu var. Tüm oyuncular böyle doksan üzeri falan filan. Umarım güzel bir şey verir. Şu an tam takım gücümüze yakın bir şey. Çekişmeli geçer yani. Evet, ne zaman bulacak? Biz de heyecanla bekliyoruz diyelim. MyClub'da top açılımı da yapabiliriz. Bakalım onları yavaş yavaş geçeceğiz. Buna da <clears throat> sizlerden güzel yorumlar, güzel beğeniler bekliyorum diyelim. dört seviye geldi. dört yıldız yani. MyClub'ı çünkü arada oynuyorum ben. Haftalık puanı Rize. Bizim yazmıyor. Evet. Şöyle bir oyun planımıza bakalım. Volant doksan Perisic, Callejon, Thiago, Jonathan Ruben, Davis, Sako, kalede Neuer.
Evet, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Herifte yine efsanevi bir kadro var. Kenarda Maradona'yı yedek bekletiyor. Yani işte böyle. Durumlar böyle diyelim. Evet. <clears throat> Zorlu bir maç olacak. Bizde Ronaldinho, ee, Volant mı acaba bu? <clears throat> Biraz Icardi'ye de benziyor da. Herhalde Volant. Yani şu an başlattı, bakalım neler olacak maçta, ben de merak ediyorum. Ama zorlu bir maç geçecek kesin gibi. Adamda çok iyi oyuncular var. Umarım <clears throat> yani
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
güzel bir maç geçer diyelim.
Conditions absolutely beautiful.
Yani bazen fark yediğimiz de oldu çünkü karşı taraf çok iyi olunca Neuer falan var.
Perfect for the beautiful game. Temperatures are kind as well. No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
Kalede nasıl gol atacağız bilmiyorum da yine de ümidimizi kaybetmeyelim.
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
Yani top sahada oynanır diyelim.
It surely must be.
Maçımıza geçelim. Benim internet sıkıntı yok ama karşı tarafta galiba internette sıkıntım var.
So what a stage for the players to take to here ahead of such an important game.
Şu an bir yavaş yükleniyor. Şu an hala stadın görüntüsünde kaldık. Evet, bakalım ne zaman geçecek. Bekliyoruz. Heyecanlı. Evet. Maçımıza sizlerle birlikte özel ilk maç başlama vuruşu sekiz yüz puan kazandık.
So we're on the way.
Adam Jose Callejon falan filan oynuyor. Bakalım hayırlısı be gülüm.
They're guilty of lacking inventiveness here. It's all broken down.
Hayırlısı be gülüm. Messi. Messi.
Here it comes.
Muniain'e doğru. Muniain topla birlikte gidiyor.
Muniain gets away from his opponents.
Muniain ortasını da açtı.
In towards the middle.
Maradona vuramadı.
And he's there to cut it out.
Aman diyeyim çocuklar. Aman diyeyim çocuklar.
Galatasaray will have a game plan here, Jim.
Adamın oyuncusu
What do you think it might be?
They're a counter-attacking outfit, Peter, who can be a tad boring by sitting back for spells, but they do excite when they spring the break.
Maradona. Aşağı sal onu. Öyle mi salınır ama o? Öyle mi salınır ama o? Çıksın o top. Çıksın o top. Perisic ne abi ya? Perisic ne?
He's left his man.
O biraz bizi yoracak. Hiç koşmasak mı acaba?
Perisic.
Hiç koşmasak mı? Açar ortasını.
In towards...
Bir şey olmaz ya. Muslera var kalede.
Oh, stop. What evening.
Şimdi Muslera ileriye doğru bir pas.
Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
Messi. Messi'cim adamsın sen. Sen de şöyle bir Maradona'ya doğru ver.
He's got options out wide.
Maradona'cığım o top çıkmasın.
Done very well to intervene.
Adamsın bizde. Bizde. Aşağı doğru bıraktı. Ama o top Rodri'de kaldı. Derken bir pas.
Here's Messi. Looking to get within range.
Aşağı doğru bırak. Oo.
Oh, well, there's something you don't see every day.
Yapma dostum. Yapma dostum.
Bu olmadı. Elim niye V'ye çarptıysa. Bakalım. Şimdi kaleci vuruşunu Sergio Roberto.
Well, they seem to be trying to expose the centre of that defence to, to runners.
Callejon. Adamın güzel kadrosu var.
Terrific move.
Yalan yok şimdi.
It does have.
Yalan yok. Foul verdi.
Definite foul there.
Benim elim niye V'ye basıp duruyor? Yani alışkanlık yaptık biraz. Kenara bir bakalım. Oyunu alabileceğimiz kişi var mı? Yok zaten. Şöyle bir hücuma katılacakları da seçmişiz zaten. Tamam, sıkıntımız yok. Şöyle bir ileriye doğru oynayalım. Tüm duraklatma sürelerini zaten bitirdik. Messi. Maradona'ya gelir mi o top? Gelmedi.
He's through now, is he in?
Orada volantı durduracaktık. Yavaş. Birazcık daha gel, ondan sonra şey yap, aşıttırma dene.
He nearly went all the way.
Messi adamsın dostum.
Oh, after so much hard work, look, just shouldn't be missing from there.
Ronaldinho verdi Muniain'e. Muniain, Messi, Messi, Messi vurdu.
Messi.
Manuel Neuer başarılı.
Plenty of power on that.
Ama
No, that's not the ball he wanted.
gel oğlum. Gel sen de. Şöyle baskı yapalım biraz. Biraz baskı her şeyin ilacıdır.
Rodri.
Oh, a third of the match or thereabouts gone, and we still await the first goal.
Ronaldinho. Evet. Aynen bu şekildeki gibi. O topu ver bana. Adamsın.
Callejon showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out.
Şöyle bir ileri oynasak. Dışarı çıktı. Callejon baskıdayız.
Roberto has come steaming up from the back for this.
Bir orta gelebilir. Müdahale yerinde. Müdahale yerinde. Şöyle bir uzaklaştırabilirsek güzel olur.
Defending of the desperate variety.
Bizim adamlar yoruldu bile. İnanılmaz ya.
It's a brilliant interception.
Kafayı yiyeceğim şimdi. Messi. Messi aktar onu.
Oh, the chance to shoot!
Düşerken vuruşu.
Callejon really became one-eyed there.
Muslera. Muslera adamsın dostum.
He just decided to force it.
Sen adamsın. Hop Ronaldinho. Ver ona. Sen de ver ona.
Rodri.
Messi'ye doğru bir pas. Messi. Helal lan Messi.
Here's Muniain.
Adamsın ha. Ronaldinho da verdi pasını.
Messi goes for goal!
Ver vur onu. Ay, o da kaçar mı? O da kaçar mı be? Adamsın be.
The intervention was very necessary.
Orada bir kapabilirsek topu. Aha. Aha. Maradona, Messi. Ay. Öyle pozisyonlar kaçtı ki şu an var ya.
Maradona really got caught in a trap there, and he just couldn't get out.
Şu an adam yani dua ediyor. Ulan diyor bu şans harbi bende iyi sağlam var diyor.
Muslera and pick that up.
Güzel Muslera. Messi adamsın dostum.
Messi'nin de sözleşmesi dolacak gibi, onu uzatabileceğiz mi bakalım. Biraz top açılımı yapmamız gerekiyor.
Out for a throw.
Aa, ne oldu dostum? Sıkıntım var. Bir durdurdu bakalım. Şöyle bir oyun planına biz de bakalım. Yapacak bir şey yok ama ya Messi'yi ileri alalım. Maradona sen de ileri açıl biraz. Muniain sen de biraz ileri açıl. Güzel. Şöyle bir başlayalım. Bizim bu maçı alırsak cidden efsane olacak.
It's been intercepted, and that will come to nothing.
Ama kaybedersek de yani
Oh, good interception.
üzülürüm. <laughs> Ya, üzülürüm.
Well, he acknowledges that he should have come up with something better there.
<clears throat>
Yeah, the idea was right.
Çünkü alamayacağımız bir maç değil.
The delivery wasn't. They can revisit that ball on.
Muslera! Adamsın adam! Adamsın Muslera.
Goes down, but nothing given.
Müthişsin sen ya.
And it's Messi.
Ronaldinho bakmadan verdi pasını.
And he's searching through.
Ronaldinho.
Messi.
Messi. Orada o pas hatası olmadı mı Messi'ciğim?
And a mixture of good defending and indecisive passing.
Ama şurada bir aktarabilirsem bir daha güzel olacak.
No progress. Over to the left.
Tamam, sen bırak Muniain'e doğru. Muniain. Muniain'cim aç ortanı.
Needless to say, he was expecting a better ball than that.
Orada top bizde kalsın. Adamsın Ronaldinho'cum. Ver Muniain'e. Muniain alamadı. Alamadı Muniain.
It's a promising ball.
Aşağı doğru bir pas istedi.
Going through.
Orada ama orada olmaz o iş ya.
It's quite a run he's making. He's got for goal!
Olmasın o iş, helal.
Oh, wonderful effort, all by himself.
Adam direkt böyle sağ tarafından vurmak istedi de o iş yaş biraz.
Well, at least the crowd are appreciative of his efforts.
Volant kim ya? Volant. İlk defa duydum ben onu. Hangi takımda oynuyormuş ki o? Nasıl bir oyuncu yani? Benim adamlar şimdi bir de seviyesiz ya.
And here's Volland. Callejon.
Callejon! Sağlam vurdu.
Well, that was nice, but not quite the end product required.
It's easy to say it, but difficult to stop it when runs in behind are, are being made like that.
Sağlam vurdu harbiden. Güzel dışarı çıktı. Callejon tehlikeli bir isim yani. Callejon'u herkes biliyordur. Şimdi Maradona'ya doğru bir pas daha geldi.
Well played, he saw that coming. Ruben Neves.
Ama
And the whistle goes for half-time.
ya ilk yarım bitti. Çok güzel pozisyon kalmıştı ya.
Well, played to good lengths. It's firm at times, but it's not been a bad game by any means.
Çok güzel pozisyon kalmıştı ya.
After forty-five minutes, it is still goalless.
Ulan.
A change perhaps after half-time.
Maradona. Ay, kaptırdığımız pozisyona bakar mısınız?
The game has already resumed here. So deadlock still as the second half begins.
Foul var. Foul var abi.
Whistle's gone, that's a foul.
Ama o top bizde kalsaydı ya.
Thiago. Perisic.
O bende mi?
He's got away.
Adam hep adam kaçırmaya bakıyor.
He's brushed off the ball there.
Başka yaptığı bir taktik yok şu an.
Bordas. Now it's Messi.
Maradona'ya bir pas.
Messi plays it out to the flank.
Maradona'cığım. Ops, onu kaptırdık.
And they've been caught out here.
Kaptırmadık. Vur ona be.
And the finish!
Bordas vurdu. Müdahale yerinde. Şimdi geriye doğru bir pas. E, anasının gözü ama yani.
Brings it forward.
Anasının gözü ya.
Goes for big chance!
Anasının gözü ama ya.
Well, one or two others were maybe a tad slow at the start to this game, then up steps a big character who was simply switched on and bright, and he sparked another advantage for his team at an important stage.
Adam defanstan geldi topla ya. Of. Adam defanstan geldi topla, işte bir tane adam farkı.
It augurs well.
The breakaway clinical and clean, and the finish unerring.
Quick, decisive and unerring, a textbook example of, of how to turn defence into counter-attack.
Ya böyle, böyle gol yememeliydik ya.
That'll do for me every time.
Aha.
A one nil lead established.
Yapma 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 onu.
Well, whatever the manager said in that dressing room at half-time, it's worked a treat.
Topu bıraktık ya. Topu bıraktık ya.
Nothing wrong with that tackle.
<clears throat>
Ball won cleanly.
Messi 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 adam adamlar ortadan bomboş gidiyor ya. Bomboş ya. Şuna bakar mısınız ya?
And it's Callejon. Volland. Oh, he's brought him down, and it is a penalty.
Şu kor penaltı. Korner diyecektim.
And that really is the last thing they wanted to do.
Yetişemedik ki adam şey farkı. Ya bu ortaya vurur ya.
Muslera will have to save it here, or there's real trouble.
Adamı da değiştirdi. Açığa vurursun ya. Açığa açığa. Şş, açığa. Ya o! Oho! Tahmin etmiştim ama ya.
A time for a cool head, and that is precisely what he showed.
Niye yani? Niye atlarsın ki abi? <laughs> Niye atlarsın? Adam ortaya vuracak yani.
Well, that's about as cheeky as it comes, by going right down the middle, it may have backfired, but it's worked for him this time.
Ben olsam ben de ortaya vururdum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar müthiş eğlenceli bir video.
So the hit!
Sizlerle birlikte yavaş yaşıtma.
That has certainly tested the keeper.
Ya bunlara yenilmeyelim ama ya.
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
Bunlar cidden yani biraz iyi orta saha defans olsa işte takımın iyi olması gerekiyor.
Can break through here.
Öyle de olmuyor.
Up for the header! And it's there!
Perisic.
And they are cruising away.
Güzel. Güzel oyuncu almış gerçekten.
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front.
Şimdi Rodri, Lionel Messi.
They really commit forward enough this team.
üç sıfır oldu durum.
It was all very well played.
Maradona. Messi top istedi.
Galatasaray take a three-goal lead, and they are rolling out of
Messi. Messi. Muniain'e doğru. Muniain. Gol geldi.
Sticks it away!
Biraz geç geldi ama yani bunları daha önceden
Jim, your thoughts?
Yeah, all engineered, Peter, by some smart running and movement.
yapmamız lazım ya. Yenemeyeceğimiz bir takım değildi yani.
That's already something to admire, but how about the pass?
Adam ilk yarıda neler kaçırdık neler. O şey,
Just wonderful. Loved it.
hani o adam ta defansın oradan gelip de yani
So is this the start of a comeback? Played into the middle.
pası verip gol attırması orada bitirdi zaten. Fişimizi çekti bizim. Olmadı o iş. O alın artık onu.
No question, that's a foul.
Biz nasıl foul yaptık ya?
Cidden sinirlendirdi bu maç ya. Maradona artık ama koş yani ya.
They're not going to make any further progress now.
Bir zahmet ya. Bir zahmet ya. Maradona'sın ya. Arada dinlendiriyorum seni yani bir.
Tries to get it forward quickly.
Bu kimmiş ya?
That is terrific skill.
Parada. iki metre mi bu adam? Niye bu kadar?
Bordas gets it back.
Koş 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 koş.
Messi. Messi brings the ball forward. Now it's Maradona.
Maradona pasını aktarırsan güzel olacak da Muniain alamaz ki o pası abi ya.
Oh, he's put too much on it.
<clears throat> Şöyle bir değişiklik yapalım. Evet. Bir değişiklik yaptık ama takımı düzeltmem lazım iyice. Sağlam bir transferler yapmam lazım.
Plays it out to the wing. Well intercepted, really alerts the danger.
Güç kaybı var şu an. Orta saha, defans.
It's Volland. Now chance to break.
Güzel geçti.
Gets the better of his chance!
Orada anladım ben onu. Güzel. Muslera başarılı kalede.
Sako cuts it out.
Messi kanada mı koysam, Maradona'yı mı ileri koysam acaba?
Now the breakaway.
Niye koşmuyorsunuz abi ya? Niye koşmuyorsunuz ya?
Bassano making use of the space out wide. Maradona.
Top bizden mi çıktı bir de?
It's a corner.
Korner. Vur abi. Ama artık at onu da ya.
Somehow he managed to miss it.
Maradona yapma ya. Yapma ya. At onu üç iki olsun ya.
Oh, it's so very disappointing, but they can't dwell on it. They've got to go again. Simple as.
Adamdan kat kat güzel pozisyonlar yakaladık ya.
Thiago. Callejon.
Ronaldinho bıraktı Messi'ye.
It's Messi. Ruben Neves battles to win it back.
Messi. Yani o kadar yordun ki beni. Cidden o kadar yordun ki.
He's through, it's one on one. Shot a goal!
O kadar yordun ki şu
That would have been game, set and match.
sakin olacağım. Şu adama <laughs> yani maç kaybediyoruz ya.
Volland should really have closed the game out then, and this could come back to haunt him.
Değiştir abi. Maradona geç ileri ya. Muniain sen yoruldun galiba biraz. Biraz yoruldun gibi sen.
The changes then in quick succession.
Messi'yi bir kenarda deneyelim.
Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he?
Böyle olmayacak yoksa.
And it's, it's good to see that the crowd appreciate his efforts, because he has put in a real honest shift.
Çıldırttı. Çıldırttı yani. O, o top kayıpları yapılmaz. Şöyle bir yukarı oynadı.
And here's Callejon.
Callejon.
Volland.
Güzel. <clears throat> Adam kademesi çok iyi ya.
Callejon.
Kademeyi bazen güzel yapıyor.
Maradona.
Maradona Messi gördü.
Callejon unable to make it happen for all his good intentions.
Messi. Messi açıl oğlum, açıl açıl. Açıl. Haydi.
Poor robust challenge.
Olan olaya bakın ya. Olan olaya bakın.
That's not going to make it.
Maradona'cığım al onu. Al onu Maradona ya. Al ya. Alın artık ya. Alın artık.
Confirmation that there will be four minutes stoppage time.
Messi. Messi. Yeni Messi.
Messi.
Ulan ya. Onun da bağlantı hatası.
Loose ball, who's going to get that? Good challenge, he just tries a shot!
Vur ona. Adamsın. Kardo. Atarsınız onu artık. Atarsınız onu artık ya. Bir doksan artı dört.
And time is up. Well, the players certainly gave it everything.
Evet. Callejon Perisic.
Just didn't get the break. Terrific support, terrific effort, but the wrong outcome.
Yani dediğimiz gibi bir klasman olarak üstteydi adam bizde.
How would you sum up what we've witnessed, Jim?
Ama yenemeyeceğimiz bir rakip değildi.
Well, the Saint-Germain just didn't have enough time.
Üzücü oldu. Ya adamdan deplasmandayız. yüzde elli bire kırk dokuz top oynamışız. Geldiği attığı pozisyonları da görüyorsunuz. <laughs> Anlatmaya gerek yok. Alacağımız bir maçtı. Güzel pozisyonlar kaçırdık. Artı dokuz, biz eksi otuz iki yedik. beş yüz yirmi sekizden dört yüz doksan altıya düştük. Adam beş yüzmüş. Çıktı. Bizim biraz top açılımı falan yapmamız lazım. Onu artık <clears throat> yorumlarda belirtirsiniz. Özel D P antrenörü geldi. Sözleşmeyi uzatıyoruz zaten teknik direktörle. Evet, elendik. Nice. Artık önümüzdeki müsabakalara bakacağız yani. Yapacak bir şey yok. Önümüzde daha farklı maçlar var. MyClub kayıtları. Özel maç oynadı. Onları bir alalım şöyle. Dayanıklılık iyileştirmesi. Onu da aldık. <clears throat> MyClub'ı bu şekilde sonlandıralım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum bu, e, serüvenle ilgili. Görüş ve tavsiyelerinizi de bekliyorum. Hangi, e, kutu açılımlarını yapalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Beğenilerinizi bekliyorum diyelim.